İşletmemizin, spor salonumuzun, kulübümüzün sahibi Sedat Güçyetmez Beyefendi ile tanıştıracağım sizlere. Tecrübelerimiz nelerdir biraz sizlerden bahsedelim. Kaç yıldır kendi salonumuzu işletiyoruz?
Evet. iki bin on altının sonlarına doğru başladık. Yani iki bin on yedinin başlarında. Mehmet Hocam vardı. Beraber kardeşimle beraber kurduk kulübümüzü. Ee, o gündür bugündür gayet iyi gidiyoruz. Şahlanıyoruz. <laughs> Yani mükemmel şekilde, e, gelen üyelerimize, e, gelen her arkadaşımıza elimizden gelen bütün yardımı sunmaya çalışıyoruz. E, en yakın şekilde takip ediyoruz onları.
Çoğunlukla zayıflamak amaçlı geldiklerini düşünüyorum ben aslında ama spor sadece zayıflamak için mi yapılır ve biz burada ne gibi hizmetlere ev sahipliği yapıyoruz?
Evet, kesinlikle yani, e, spor sadece zayıflamak ya da kilo almak ya da geniş omuzlar ya da kaslar, e, bunlar demek değildir. Spor bir yaşam biçimidir. Sporu biz ne kadar hayatımıza adapte edip kendimize, e, yapıştırdığımız andan itibaren, e, spor artık bizim bir vazgeçilmemizimiz olur da koyarsak hayatımızın bir köşesine, spor sağlık arkadaşlar, yani sağlık, sağlık, sağlık. Sadece zayıflamak, kilo vermek, kilo almak kesinlikle değil. Geniş kaslar, geniş omuzlar asla değil. yedi yaşından yetmiş yaşına kadar sporumuzu eğer ki düzenli olarak yaparsak eğer, bu bizim ömrümüzün sonuna kadar bizim dinç bir şekilde yaşamamızı, yani sağlığımızı kesinlikle sonuna kadar koruyacaktır.
Peki burada e, uzman bir kadroyla çalışıyorsunuz. E, daha çok hangi branşlar üzerine çalışma sağlanıyor?
Evet, biz burada fitness, e, bodybuilding, vücut geliştirme, e, boks, kickbox, muay thai, dövüş sporları, e, duruma göre Wing Chun, self defense da veriyoruz. E, kişiye özel, e, birebir eğitimler de veriyoruz. Yani bu tamamen, e, dışarıdan gelen üyelerimizin, e, bizden ne tür bir hizmet beklediğine göre değişiyor. Kickbox dediğimiz zaman özellikle kendi branşım olduğu için onu daha çok bir ayrı noktaya koyuyorum. Yani bayanlara da olsun, e, yetişkinlere de olsun, çocuklara da olsun kesinlikle tavsiye ediyorum. E, kickbox yapın ki çocuklarımız hem sabırlı olacaklardır. Öyle her an her şeye sinirlenmeyecekler. Yani şiddete meyilli olmayacaklar. Her ne kadar da, e, kendilerini çünkü korumayı bildikleri için karşıya meyil etmeyeceklerdir. Kendilerine güvenleri ve özgüvenleri sonsuz olacaktır. Bence ben ailelerden rica ediyorum. E, kendileri dahil olmak üzere çocuklarımıza güzel bir gelecek hediye edelim. Sağlam, güçlü, estetik, zinde bir hayatı, e, versinler, hediye etsinler.
Kesinlikle bence de e, versinler diyorum. Çünkü e, bazen e, bir algıyı da aslında yıkmak için sordum ben sizlere bu soruyu. Çünkü bakıldığında dövüş sanatlarına genildiği zaman konu her zaman aa hayır ben çocuğumu asla hırçın yetiştirmem diyor ebeveynler. Aslında bu bir hırçınlık değildir. Çocukların enerjilerini atamadıklarında bunu sporla aşmalarıdır. Ve evet, özgüven sahibi olarak yaşamlarını sürdürürler.
Dedim kickbox'u aldım doğrudan, sizlerin de branşı olduğu için çoğunlukla erkekler daha çok ön planda tutulduğu için bu konuda biraz da fitness'la alakalı konuşmak istiyorum. Çünkü bakıldığında fitness'la tam tersi olarak çoğunlukla hanımlar tarafından tercih edilen ve e, sakin spor diye anılan bir şey ama bence bakıldığında sakin de değil pek fazla. Çünkü vücudun en iyi şekillenmesine yol açan sporlardan bir tanesi de fitness. Fitness'la alakalı incelikler, özellikler neler? Biraz da bunlardan bahsedelim.
Şimdi fitness dediğimiz zaman genelde e, yoğun aktivite, e, kardiyo girer, e, şekillenme girer, zayıflama girer az önceki bahsettiğimiz gibi. E, şimdi fitness sadece bayanlara, bayanlar tabii ki kendi vücutlarına daha önem gösteriyorlar. E, zayıflamak, e, şekillenmek, sıkılaşmak, yani bunları daha çok tercih ediyorlar. Ama erkeklerimiz de e, bu son zamanlarda e, herkes artık yavaş yavaş bu sporun ne kadar değerli olduğunu anladılar. Ve onun için şu anda bayan erkek bir şekilde salonumuzda gayet iyi gidiyoruz. Aynı şekilde kickboksu da aynı şekil. Bayan erkek kızlarımız, e, genç yetişkin kardeşlerimiz, e, çocuklarımız aynı şekilde gümbür gümbür gidiyoruz.
Şu anda Kayseri bölgesinde aktif bir hizmet veriyorsunuz ama her yerde de görmek isteyecekler. İleriye yönelik hedeflerimizde farklı şehirlerde şubeleşmek, onlarla buluşmak var mı?
Kesinlikle bütün Türkiye'ye hitap etmek istiyorum. E, sesimi duyurmak istiyorum. Yani e, iki bin on yedide dediğimiz gibi kuruluşumuzdan itibaren her gün daha iyiye diye bir sloganım var benim. Her gün daha iyiye, hedef, zirve, gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz.
Ben inanıyorum sizleri her yerde göreceğiz ve doğru sporu doğru şekilde hayatımızın içerisinde hapsedeceğiz ve alışkanlık haline getireceğiz. Tekrar teşekkür ediyorum. Son olarak ekran başındaki izleyenlerimize sizlerin söylemek, aktarmak istediği bir şeyler varsa onları da alalım. Sonrasında da röportajımızı sonlandıralım.
Ben e, si-, öncelikle sizlere diyorum, e, ayaklarınıza sağlık, tekrar hoş geldiniz. E, bizim sesimizi, e, gelmek isteyenlere, duyurmak istediklerimize rahat bir şekilde duyurduğunuz için çok çok teşekkür ederim. E, izleyicilere de demek istiyorum ki bizi izleyen, bizi takip eden, bizi seven kişilere de diyorum ki, e, spor algısını hayatımıza yerleştirelim. Spor bizim için vazgeçilmez olsun. Yani sağlık, mutluluk, huzur şeklinde sporun mutfağı sizleri bekliyor.